Evet sevgili müzikseverler, bu güzel Kaptaş havamız Orkestra Heyecan Hayati Tezcan tarafından sizler için özenle doldurulmuştur. Bu güzel Kaptaş havasında emeği geçen piyanist şantör Bayram kardeşim, piyanist şantör Ümit kardeşim, güzel piyanistimiz Hayati kardeşim ve Recep abim, saygılar sevgiler sunuyoruz buradan. Bu güzel parçamızı ayrıca bütün Yığılca halkına, bütün müzik severlere armağan ediyoruz. Saygılar sevgiler sunuyoruz. Evet, hazır mıyız şimdi hep beraber döktürmeye, eğlenmeye? Ver bakalım coşkuyu kardeşim benim. Yavrum! Cümbüşümün teline, cümbüşümün teline düşmez misin elime, düşmez misin elime? Bir elime düşersen, bir elime düşersen Mevlam yanar derdine, Mevlam yanar derdine. Kaptaşın altı bayır, kaptaşın altı bayır, yanıyorum cayır cayır, yanıyorum cayır cayır. Anne beni evlendir, baba beni evlendir, hem sevapmış hem hayır, hem sevapmış hem hayır. Aşağı pus koçum, ormancı da geliyor.
Hazır mı eller? Son, iki, üç, dört. Meşinim yeşil olsun, meşinim yeşil olsun, parası peşin olsun, parası peşin olsun. Alacağım kız seni, alacağım kız seni, babacığım zengin olsun, babacığım zengin olsun. Caminin ışıkları, caminin ışıkları, tak yavrum kaşıkları, tak yavrum kaşıkları. Ne de güzel çalıyor, ne de güzel çalıyor Kaptaş'ın aşıkları, Kaptaş'ın yangınları. Aşağıdan koçum, oba! Orkestra Heyecan, ben solistiniz Savaş Yiğitoğlu. Eğlendirme her zaman sizlerle devam ediyoruz. Gürgenin tepesinde, Gürgenin tepesinde kuru kuru budaklar, kuru kuru budaklar. Alışmış da durmuyor, alışmış da durmuyor. Kız seni öpen dudaklar, seni öpen dudaklar. Aşağıdan koçum aşağıdan, sabahlar olmasın döksün. Salla koçum, hoppa!
Dut yedim tuttu beni, dut yedim tuttu beni, tuttu kurutu beni, tuttu kurutu beni. Ereğli'nin kızları, bizim köyün kızları, gitti unuttu bizi, gitti unuttu bizi. A benim sömsöm yarim, aha benim sömsöm yarim, bir yolcu öpsem yarim, bir yolcu öpsem yarim. Öpmeyle bir şey olmaz, öpmeyle bir şey olmaz. Azıcık döktür yarim, azıcık sarsam yarim. Orkestra Heyecan bir dahaki kasetiyle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın, hayırlı akşamlar, hayırlı sevgiler efendim.